Hı. Yok. Kafes bakayım. Gelen var mı? Yok. Bak bire bir. Nerede bir? Beşo. Abiler hoş geldiniz abiler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz arkadaşlar. Abiler takip edin arkadaşlar. Tamam, geliyor mu? Evet. Yeni gelen dostlar arkadaşlar hoş geldiniz. Deli abiler hoş geldiniz arkadaşlar hoş geldiniz. Erkek nerede? Abi sipariş ettiklerim. Ben sipariş ettiklerim abi. Gel. Hı. Evet. Gel. Evet arkadaşlar aleykümselam. Abiler bir paylaşım arkadaşlar. Birer paylaşım değil abiler. Evet on bir kişi selam olsun arkadaşlar. Arkadaşlar takip etmeyi arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar takip etmeyi arkadaşlar unutmayın değerli abiler. Evet abiler on bir kişi selam olsun. Selam aleyküm selam. Sağ ol değerli abim. Sağ ol abim benim, hoş geldin.
Eyvallah abim benim. Sağ ol arkadaşlar. Değerli abiler. Arkadaşlar takip etmeyi arkadaşlar unutmayın değerli abiler arkadaşlar. Seyit abi. Sidir abi üç bin lira abi. Değerli abim üç bin lira abim benim. Abim kuşlar gerçekten. Sidir abi kuşlar on numara abim benim bak. Abi şarabi deli abi şarabi. Abim benim üç bin lira deli abim maşallah beyler maşallah. Arif abi aleyküm selam. Sağ ol deli abi hoş geldin. Arif abi. Eyvallah abim benim. Sağ ol deli abim. Yusuf abi. Valla abi bırakmıyorlar abi. TikTok valla bugün bak. Bizi perişan ettiler ya. Yusuf abi bizi perişan ettiler valla. Evet. Abi başka ne istiyor deli abim? Size abi ne istiyor deli abi? Kuşlar çok arkadaşlar. Kuşlar gerçekten dünya kadar bir kuşumuz var arkadaşlar. Kusumdan tut. Oyun kuşuna. Oyun kuşuna tut deli abi Ermeni'ye. Arkadaşlar Musul'dan tut deli abi her şey var arkadaşlar. Abiler. Abiler. Çağırdın Zekir ya. Melik. Çağırdın Zekir Melik ya. Evet arkadaşlar bir kişi selam olsun. Arkadaşlar, değerli abiler, arkadaşlar çift şarabi, beyler. Abiler, arkadaşlar bunlardan başlayalım değerli abiler. Abiler var mı arkadaşlar bunlara fiyat? Abi çok, Sinan abi çok. Evet var değerli abim. Arkadaşlar, değerli abiler. Bunlara arkadaşlar, Sinan abi bunları bir satalım değerli abim. Abi var mı bunlara fiyat arkadaşlar? Arkadaşlar, şarabilere, beyler. Arkadaşlar, makul bir fiyat alalım değerli abiler. Arkadaşlar, bunlara bir fiyat alalım değerli abiler. Evet abilerim. Evet arkadaşlar, değerli abiler. Arkadaşlar takip etmeyi arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Takip etmeyi arkadaşlar unutmayın. Abilerim, arkadaşlar bunlara fiyat var mı? Var mı bunlara fiyat? Var mı arkadaşlar? Abi çek bunları biraz. Sidir abi orada mısın Sidir abi?
Siyah, Sidar abi orada mısın Sidar abim?
İşte.
Mardin var mı? Mardin var. Bana bir taklacı al bakayım Sidar abi ne yapacak? Sidar abi bir taklacı atalım. Mardin beyaz. Perçemli at. Oo, Sidar abi. Al abi. Sidar abi. Amani arkadaşlar sabuni. Beyler boz boz. Arkadaşlar oyun kuşu arkadaşlar ikisi oyunlu beyler maşallah. Beyler sabuni arkadaşlar. Murattin abi aleyküm selam. Sağ ol abim benim, hoş geldin. Evet arkadaşlar. Zalim kız. Allah'ını severim seni arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar tüyde oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Maşallah sana zalim. Abi ne biçim dev bir erkeklere bak. Öf öf. Aferin sana aferin. Arkadaşlar beyler çift sabuni arkadaşlar beyler. Sidar abi. Sidar abi. Deli abi çift sabuni. Arkadaşlar bunlara deli abiler arkadaşlar. Bu, abi fiyat var mı arkadaşlar? Arkadaşlar var bunlara fiyat. Evet abilerim. Arkadaşlar. Var mı bunlara fiyat deli abiler? Evet abilerim. Sidar abi. Sidar abi.
Parayı geldi. Parayı gelmedi.
Evet abilerim.
Temizliyoruz işte. Yüzümleri getireyim.
Fiyat ver arkadaşlar.
Sen çok su dökme ya, koku yapıyor.
Abi fiyat alın değil abiler. Arkadaşlar ilk arkadaşlar içeride arkadaşlar oyunlu arkadaşlar uçurmak isteyen buyurun abiler. Arkadaşlar fiyat alabilir miyiz? Evet arkadaşlar fiyat alabilir arkadaşlar. Sidar abi fiyat ver deli abim.
Evet arkadaşlar fiyat alabilir miyiz? Arkadaşlar çift sabuni. Zeki abi aleykümselam Deli abi. Evet arkadaşlar çift sabuni arkadaşlar işte abilerim arkadaşlar uyumlu. Abilerim fiyat alabilir miyiz deli abiler? Masum aleykümselam Deli abi. Sağ ol abim benim. Evet arkadaşlar var bunlara fiyat. Arkadaşlar çift sabuni böyle boz. Abilerim bozlar arkadaşlar var bir fiyat. Arkadaşlar kuşlar güzel. Arkadaşlar kaliteli kuşlar deli abiler. Arkadaşlar açlı sizden deli abiler. Buyurun arkadaşlar. Açlı sizden Fuat abi, Hirat deli abim. Sağ ol abim benim. Arkadaşlar açlı sizden. Aleykümselam deli abim. Arkadaşlar bunlar bir fiyat gelsin bana deli abiler. Fuat abi. Abi YouTube'a deli abi ilk açlı deli abi senden olsun. Fuat abi. Abi ilk açlı deli abi senden olsun deli abi. Bak abi benim kuş güzel. Mahmut abi sağ ol abim benim. Hoş geldin deli abim. Maşallah sana maşallah. Evet maşallah arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar güzel kuşlar. Abilerim arkadaşlar. Abiler ilk YouTube arkadaşlar. Satın arkadaşlar. Fiyat gelsin deli abiler. Maşallah. Lütfi abi aleyküm selam. Onur abi teşekkür ederim. Arkadaşlar çift sabuni arkadaşlar. Arkadaşlar bir fiyat gelsin abiler. Arkadaşlar takip edin arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Abilerim arkadaşlar fiyat alabilir miyiz bunlara? Evet. Beyler. Açsız gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar açsız gelsin. Korkmayın arkadaşlar. Korkmayın ya. Deli abiler. Evet. Arkadaşlar. Abiler. YouTube arkadaşlar. İlk, ilk kuşlarım arkadaşlar. Fiyat gelsin abiler. Evet abiler. Ermeni çıkar. Aynen Mahmut abi iki çift çıkar deli abi. Hem de güzel. Kaliteli deli abi. Yavru gerçekten üzdey ya. Üzdey. Abileri bunlara var mı arkadaşlar fiyat? Gene söylüyorum arkadaşlar. Abiler bakın arkadaşlar. Alan iyi kuş alır. Alan kaliteli kuş alır. Arkadaşlar altı kalite arkadaşlar bakın size söyleyeyim. Ay bunları kaldırın biraz. Bu Ermeni alsana Mahmut abiye. Mahmut abi Ermeni verelim bu sefer. Kaliteli ha. Özdey kalite size söyleyeyim. Mahmut abi Ermeni atarım bakayım bir iki çift. Güzel. Bak Mahmut abi, Mahmut abi genç kuşlar ha. Mahmut abi, Mahmut abi. Bilensin.
Evet Mahmut abi maşallah. Beyler maşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bir maşallah bir arkadaşlar bir maşallah. Abilerim arkadaşlar bir maşallah alabilir miyim değerli abiler? Abiler arkadaşlar bir maşallah arkadaşlar alabilir miyiz değerli abiler? Arkadaşlar bir maşallah alabilir miyiz değerli abiler? Evet abilerim. Bilal abi teşekkürler. Mahmut abi sağ ol değerli abim. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Mahmut abi teşekkürler. Evet. Hakan abi teşekkür ederim. Sağ ol değerli abim. Arkadaşlar maşallah gerçekten arkadaşlar gerçekten bakın arkadaşlar. Arkadaşlar genç kuşlar. Burak abi teşekkür ederim. İsmail abi teşekkürler değerli abim. Sağ ol abim benim. Evet arkadaşlar otuz iki selam olsun. Kartelli eyvallah abim benim. Sağ ol değerli abim. Evet Mahmut abi. Mahmut abim. Evet Viranşehirli deli abim. Abim fiyat senden. Abim benim buyurun. Abi iki çift Ermeni. Abim benim gerçekten. Abim benim üzdek kuşlar arkadaşlar fiyat alabilir miyiz? Evet. Abiler fiyat alabilir miyiz? Mahmut abi. Evet deli abim. İki çift arkadaşlar genç kuşlar. Ermeni. Beyler fiyat alabilir miyim? Arkadaşlar bakın genç kuş. Arkadaşlar götü patlatacak bak deli abiler. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar fiyatı dengesi değil abiler. Korkmayın arkadaşlar. Abiler fiyat gelsin ya arkadaşlar. Korkmayın ya. Açılış iki olsun Mahmut abi teşekkürler. Mahmut abi iki çift Ermeni değil abi bak. Abi benim Ermeni. Mahmut abi kesene bereket. İyi para. İyi ki varsın değil abim. iki bin lira açılış olsun eyvallah. Dört tane Ermeni kaçlar? Dört tane Ermeni kaçlar? İki bin lira Viranşehirli Mahmut abiden geldi arkadaşlar. Ermeni zinciri arkadaşlar. Ermeni zinciri değil abiler. iki bin lirası gelmiş. Yeni gelen dostlarımız, abilerimiz hoş geldiniz. Abiler iki bin lirası var Mahmut abiden. Mahmut abi. Evet arkadaşlar. Korkmayın arkadaşlar ya. Açılış gün olsun. Sinan abi, Ermeni değil abi, Ermeni değil abi, Ermeni abi benim, Ermeni. Abi benim bunlar değil abi. Mardin'de abi çifti elli bin, yüz bine kadar gider abi. Abi benim bunlar değil abi, Ermeni kurban o. Abi benim üç bin lirası var. Onur abi teşekkür ederim. Onur abi bırakmıyorlar değil abi. Vallahi bırakmıyorlar ya. Abi en son emekli olacağım vallahi. Abi bırakmıyorlar ya.
Abi üç bin lirası geldi. Onur abi yapsak inan ki bir hafta yapsak kitleyi toplarız ha. Bak kitleyi toplarız valla. Haksız mıyım Onur abi? Evet Mahmut abi üç bin yüz lirası. Arkadaşlar korkmayın arkadaşlar, korkmayın size söyleyeyim. Abilerim arkadaşlar, deli abiler korkmayın. Arkadaşlar bu kuşlar altındır bakın arkadaşlar. Altınlarınızı bulun arkadaşlar, alın. Bakın bir ay sonra bu kuşları bulamazsınız. Arkadaşlar bulamazsınız. Gerçekten abim benim bulamazsınız. Evet üç bin yüz lirası geldi. Arkadaşlar dört bin lirası da geldi. Abiler arkadaşlar iki çift arkadaşlar inan ki arkadaşlar altın bozun. Arkadaşlar Lokman abi aleyküm selam. Sağ olun abi ne yapar abi ya, ya ne yapar abi. Abi altın bozun arkadaşlar, bunlar altın arkadaşlar daha değerli değil abim. Altınlar arkadaşlar daha değerli. Evet dört bini geldi. Evet abiler dört bin lirası var, dört bin lira. Arkadaşlar arkadaşlar dört tane arkadaşlar Ermeni arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kuşlar gözü patlar size söyleyeyim. Abiler dört bin lirası var. Abiler arkadaşlar dört bin lirası var. Değil abiler. Ey kuru kalabalık. Arkadaşlar ne oldu size ya? Para mı kalmamış değil abiler? dört bin lirası var, dört bin lira. Abiler arkadaşlar gelin deli abiler gelin. Abi Fuat abi gel, deli abi gel. Abiler dört bin lirası var. dört bin lirası var. dört bin lirası var. Ey kuru kalabalık. Kutayyalı Feyzi abi. Abim benim hoş geldin deli abim. Arkadaşlar dört tane arkadaşlar deli abiler Ermeni arkadaşlar. dört bin lirası gelmiş kalır. Arkadaşlar kalır. Evet Mahmut abi. O kadar emin abi. Abi üç bin lira mı vurdu deli abim? Abiler dört bin lira sor kalır. Abiler dört bin lirası var, dört bin lira. Evet dört bin lirası var. Beyler. Arkadaşlar korkmayın arkadaşlar, çekiyoruz. Abilerim çekiyor arkadaşlar, çekiyoruz. Abiler çekiyoruz arkadaşlar, çekiyoruz değerli abiler. Abiler. Sen abi sen neredesin ya? Abiler dört bin lira arkadaşlar. dört tane Ermeni arkadaşlar kalır. Abiler dört bin lira kalır.
Abiler arkadaşlar güzel bakın arkadaşlar, güzel bakın, güzel bakın, güzel bakın arkadaşlar. Abilerim bakın arkadaşlar, bembeyaz arkadaşlar, bembeyaz. Abilerim Deli abi dört bin liraya kalır arkadaşlar, kalır. Abiler dört bin liraya kalır. Abiler son bir arkadaşlar çekeriz Deli abiler. Abiler çekeriz arkadaşlar, yedi bin beş yüz arkadaşlar var mı arkadaşlar? Bakın. Vallahi abi TikTok'ta bıraksaydı şimdi çoktan satmıştım. Bırakmadılar. Kansızlar bırakmadı arkadaşlar. Kansızlar bırakmadı. Abiler son bir çekeriz. Arkadaşlar çekeriz. Abiler son on. Son beş. Son dört. Anne abi. Serçem Hacı abi. Serçem Deli abi. Abiler son üç arkadaşlar. Abi iki bir çektik arkadaşlar. Çektik ya. Vallahi beni açtın ya TikTok ya. Diyarbakır Malameye. Öykü yavaş yavaş yapamaz lan. Vallahi diyelim hacı ya. Aynen Lokman abi, Allah onlara belasını versin. Maşallah. Abiler erkek kobra beyler maşallah. Arkadaşlar şebapçılar. Şebapçılar şebapçılar beyler maşallah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar erkeğimiz. Abiler kobra arkadaşlar kobra. Değil abiler arkadaşlar maşallah beyler maşallah. Abiler erkek arkadaşlar kobra beyler. Mahmut abi. Vallahi Mahmut abi olmaz değil abi. Abi onlar yedi bin beş yüz ton değil abi. Evet arkadaşlar çift. Abi mavi. Arkadaşlar şebaplardan. Arkadaşlar erkeğimiz kobra. Beyler. Abilerimiz fiyat alalım arkadaşlar. Abi şebapçı abiler arkadaşlar. Şebap isteyen abilerim buyurun. Evet fiyat alalım abiler. Arkadaşlar fiyat alabilir miyiz? Abiler Hacı abi fiyat ver. Hacı arkadaşlar şebaplara arkadaşlar erkeğimiz kobra. Abiler fiyat alabilir miyiz? Arkadaşlar fiyat alabilir miyiz abiler?
Arkadaşlar, şebapçılar, Deli abiler. Arkadaşlar fiyat alabilir miyiz Deli abiler? Evet abilerim. Murat abi aleyküm selam Deli abi. Sağ ol abim benim. Sağ ol abicim Murat abim. Arkadaşlar var bunlar fiyat arkadaşlar. Böyle şebapçılar. Arkadaşlar mavi arkadaşlar gerçekten. Abi erkek kobra arkadaşlar bakın. Mehmet Yalçın aleyküm selam Deli abi. Sağ ol abim benim. Hoş geldin. Hacı abi de bin beş yüz lirası geldi. Kesene bereket Hacı abi. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar çift şebap arkadaşlar şebap. Mavilerden arkadaşlar. Mavilerden Deli abiler. Arkadaşlar erkeğimiz kobra. Deli abi bakın arkadaşlar. Erkek kobra arkadaşlar. Beyler bin beş yüz lirası gelmiyor Hacı abiden. Sağ ol Deli abim. Açılış olsun diyor Deli abimden. bin beş yüz lirası var. bin beş yüz lira. Abi Murat abi vardı Deli abi buralarda abim benim var abim olmaz mı ya? Arkadaşlar bin beş yüz lirası var bin arkadaşlar. Arkadaşlar güzel kuşlar arkadaşlar ayak takımı boyu fiziği arkadaşlar gerçekten kaliteli kuşlar. Abi sıkıntı yok Deli abi Murat abi sıkıntı yok. Abiler arkadaşlar bin beş yüz lirası var. Arkadaşlar gelen bin beş yüz lira. Vallahi memlekette merakçı yok ya arkadaşlar. Abiler bin beş yüz lira kalır. Abiler arkadaşlar bin beş yüz lira kalır arkadaşlar. Vallahi memlekette merakçı kalmamış ya. Abi yok Murat abi yok Deli abim öyle bir şey yok Deli abim limonumuz yok. Arkadaşlar bin beş yüz lirası var arkadaşlar. Vallahi memlekette arkadaşlar merakçı kalmamış ya arkadaşlar bakın. Erkeğimiz kobra arkadaşlar erkek kobra. Abilerim arkadaşlar gerçekten memlekette merakçı kalmamış arkadaşlar kalmamış vallahi. Abiler bin beş yüz lirası var. Arkadaşlar ey kori kalabalık beyler. Abi çek bunları deli. Adam abi kusura bakma deli abi Hacı abim. Hacı abi bunlar abi bin beş yüz kalır abi benim. Gerçekten deli abim. Abi bırakmıyorlar vallahi abi bırakmıyorlar. Ya hiç hasat olursa.
Evet. Emre Ay teşekkürler. Sağ ol. Arkadaşlar ben iyi kuş istiyorum. Arkadaşlar ben kalite istiyorum. Arkadaşlar ben ben kuş sahibi olmak istiyorum. Arkadaşlar buyurun.
Boş ver,
Ha?
Abi abi
Hı? Üç kat yanı kavuş bakayım. Arkadaşlar bakın arkadaşlar kalite arkadaşlar idamızı isteyen arkadaşlar ben iyi kümesimde iyi kuş istiyoruz arkadaşlar bakın. Üç arkadaşlar değerli abiler bakın arkadaşlar alan iyi kuş sahibi olur. Arkadaşlar alın altı arkadaşlar altın gibi çalışmasa kardeşini arayın. Abilerim arkadaşlar fiyat serbest. Bakayım arkadaşlar memlekete kaç tane merakçı var. Arkadaşlar abartmayız. Abilerim fiyat serbest arkadaşlar. Ben oyun kuşunun arkadaşlar gerçekten güzel kuş istiyorum. Değerli abiler arkadaşlar buyurun serbest. Arkadaşlar fiyat alabilir miyiz? Evet. Abiler fiyat alabilir miyiz? Evet arkadaşlar. Değerli abiler. Güzel arkadaşlar güzel damızlı kuşlar. Ne yapıyorsun? Ha?
Öyle TikTok'a geçeriz.
Neyse buyur, yürü istersen ya.